Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki düzenekte yükler uygulanan kuvvet dengelenmiş. Buna göre düzeneklerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yükler özdeş ise ikinci düzenekte uygulanan kuvvet. Şimdi buraya bakıyorum. Kuvvetimiz F1 olsun. Aynı ipte aynı gerilme olacağı için burada da F1. Bu iki ipin yaptığını tek başına yaptığı için 2F1 olacak. Aynı ipte aynı gerilme 2F1. Dolayısıyla yüküm 4F1'e eşit. Burada F2 olsun. Aynı ipte aynı gerilme olacağı için yükümüz direkt F2'ye eşit olacak. F3 olsun. Bu ipte de F3 olur. Burada da F3. Dolayısıyla yükümüz 2F3'e eşittir. Bize hangisinin doğru olduğunu sormuş. Yükler özdeş ise ikinci düzenekte uygulanan kuvvet üçüncü düzenekte uygulanan kuvvete eşittir. 2'deki kuvvetle 3'teki kuvvet eşit olamaz yükler aynıysa, çünkü buradaki yüküm bir tane F2'ye eşitken buradaki yüküm 3 tane F3'e eşit. O yüzden yanlış. Uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri eşit ise ikinci düzenekteki yükün ağırlığı birinci düzenekten fazladır diyor. Kuvvetler aynıysa buradaki yük bir kuvvete eşitken birinci düzenekteki yük 4 kuvvete eşit. O yüzden fazla olamaz, yanlış. Yüklerin eşit miktarda yükselmesini sağlamak için birinci düzenekteki ipin çekilme miktarı, burada kuvvetten çok kazanç varsa yoldan çok kaybedecek. Üçüncü düzenektekinden fazla olmalıdır. Evet, burada kuvvet kazancım az. O yüzden yol kaybım da az olacaktır. Doğru. İpler eşit miktarda çekilirse birinci düzenekteki yük diğer düzeneklere göre daha fazla yol alır demiş. Daha az yol alacaktır. Kuvvetten çok kazanan yoldan çok kaybedecektir çünkü. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. İçerisinde helyum gazı bulunan balonun farklı yüksekliklere görünümleri aşağıdaki gibi. Buna göre balon atmosferde yükselirken yargılarından hangileri doğrudur? Balona dışarıda etki eden basınç azalmıştır. Yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azaldığı için doğru. Çünkü dıştan balona ne etki edecek? Açık hava basıncı. Balonun iç basıncı artmıştır diyor. Açık hava basıncı azaldıkça içteki gaz basıncı açık havayla eşitleneceğinden dolayı esnek maddelerde bu da azalacaktır. Artması mümkün değil, yanlış. Balonda gaz taneciklerinin sayısı artmıştır. Herhangi bir gaz çıkışı olmadığı için sayısına değişiklik olmayacaktır. Bundan dolayı yalnız birden doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Aşağıda iklim ve hava olaylarına ait örnekler verilmiş. Buna göre örneklerin gruplandırılması hangisine doğru verilmiştir diyor. Çay ülkemizde sadece Rize ilinde yetişir. Burada iklim özelliğini belirtir. 1. Bitki örtüsü iklim özelliğinden faydalanılır. Bitki örtüsünde yağışların düşük olduğu İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kerpiç evler yaygındır diyor. Yine iklime göre yapılacaktır evler.
Havanın soğuk ve kar yağışlı olduğu günlerde insanlar bot, kaban, bere ve eldiven gibi kıyafetler, bu nedir? Bir hava olayıdır. Yoğun sisten dolayı görüş mesafesinin düşünde ulaşım olumsuz etkilenir. Bu da yine bir hava olayıdır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. İlk sıcaklığı 20 santigrat derece olan 1 kilogram kütleli saf K sıvısı 5 dakika ısıtıldığında termometrenin gösterdiği değer 40 derece oluyor. İlk sıcaklığı 20 olan X, Y, Z, T sıvıları özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında sıvıların son sıcaklıkları aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre X, Y, Z, T sıvıların hangileri K ile aynı tür olabilir? Baktığımızda X'i 10 dakika ısıtmış, 20'den 40'a çıkmış, kaç derece değişmiş? Delta T'miz, sıcaklık farkımız, son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Sondan ilki çıkardığımızda 40 eksi 20'den 20. 20 santigrat derece 1 kilogramlığını 25 dakikada 20 santigrat derece değişmiş. X 1 kilogramlık. Bakıyorum ve 10 dakikada ne kadar değişmiş? 60 eksi 40'tan 40. 10 dakikada 40 ise 5 dakikada 20 değişir. Evet, aynı olabilir. Y'ye bakıyorum, 20'den 30'a çıkarmış. Delta T'miz ne kadar sıcaklık farkımız? 30 eksi 20'den 10. 5 dakikada 10. Fakat kütlesine baktığımızda 2 kilogram. 2 kilogramda 10 sa 1 kilogramda ne kadar değiştirir? 5 dakikada 20 santigrat derece değiştirir. Y de olabilir. Z'ye baktığımızda 20'den 60'a çıkmış, yani 40. 5 dakika 2 kilogramlığını baktığımız zaman 2 kilogramı 40 yapıyorsa 5 dakikada 1 kilogramlığını 80 yapacaktır. Z olamaz. T'ye baktığımızda 20'den 30, yani delta T'miz ne kadar? 10 derece değiştirmiş. 1 kilogramlığını 10 dakika ısıtmış. 10 dakikada 10 sa 5 dakikada 5 olacaktır. O yüzden T de olamaz. X ve Y'den doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Sabun elde edilmesiyle ilgili yukarıdaki bilgilere göre verilenlerden hangileri doğrudur? Gıda maddelerinde farklı asitler bulunur. Örneğin zeytinyağında olik asit bulunur. Zeytinyağı ile kostik bir araya geldiğinde gliserin ve bir çeşit tuz olan sabun meydana gelir. Buna sabunlaşma denilir. Şimdi buna göre zeytinyağı ile kostik tepkimeye giren maddeler, evet, zeytinyağı ve kostik bir araya gelmiş. Zeytinyağı ve kostik bir araya geldiği için bunlar tepkimeye girenlerdir. Bunun sonucunda gliserin artı tuz olan sabun olmuş. Gliserin ve sabun da üründür. Doğru. Sabunun özelliği zeytinyağı ve kostikten farklıdır. Tepkimeye giren maddelerin özellikleri ürünün özelliklerinden farklıdır. Doğru. Kostik bazik. Evet. Sabun nötr özelliktedir. Evet, çünkü zeytinyağımızda asit, asitle bazdan tuz ve su oluşacaktır. Tuz olan sabun meydana gelir dediği için bu ifademiz de doğru. 1, 2, 3'ten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.
X, Y ve Z elementleri periyot sisteminde A gruplarında olup grup numaraları arasında en büyük grup Y'nin, en küçük Z'nin. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X, Y, Z elementleri aynı periyotta bulunuyor ise, aynı yatay sırada ise X yarı metal ortadadır. Z'miz metal, evet metaller solda yer alır. Y da metal sağda yer alır. Doğru. X, Y, Z elementleri periyot numaraları Y'nin büyük ise, evet periyodu büyük bir alt sıradaysa, çünkü Y bir alt sırada yer alsın. X ve Z aynı sıradaysa atom numarası en büyük Y'nindir. Evet aşağı doğru indikçe artar. Z solda, X burada olduğu için en küçük olan da kim olacaktır? Z'dir. Aynı sırada olan da sağa doğru gittikçe artıyor. Z'nin en küçük olur. Doğru. X, Y, Z elementlerin periyot numaraları arasındaki ilişki. Z en altta, X, Y şeklinde ise atom numaraları arasında evet periyodu büyük olanın atom numarası büyük olacaktır. Periyodu küçük olanın atom numarası küçük olacaktır. Bu ifademiz de doğru. 1, 2, 3'ten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. K şehrinde 22 Mart, L'de 22 Haziran, M şehrinde 22 Eylül, N'de 22 Aralık tarihinde gündüz ve gece sürelerinin karşılaştırılması aşağıda verilmiş. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi gece gündüz süresine göre bu şehirlerin bulundukları yarım küreyi bulalım. K şehri 22 Mart'ta. 21 Mart nedir? Kuzey yarımküre için İlkbaharın başlangıcı. 22 artık ilkbahar olmuş. İlkbahardan sonra bakıyorum K şehrinde gündüz süresi bir tık fazla. Gecesi kısa olan yerden geliyor. Gecesi de ne yapmış? Eşitlenmiş, artık gece kısalmış bir gün sonra. Eşitlikten sonra. Gece kısalıyorsa nereye doğru gidiyordur bu? Gündüzün uzadığı yaza doğru. 21 Mart'ta o zaman gece kısalıyorsa nerede bulunacak? Kuzey yarımkürede yaza gittiği için. L şehrine bakıyorum. 21 Haziran'da nedir gün dönümü? 22 Haziran olmuş. 22 Haziran'da bakıyorum gecesi çok uzun ise kış yaşanan bir yer. 22 Haziran'da kış yaşanan nedir? Güney yarımküredir. 22 Eylül bir gün sonrası artık ekinoks tarihi. Gece gündüz eşitlenmesi gerekiyor bir gün sonra. Fakat kim kısalıyor? Baktığımızda gündüz uzuyor, gece kısalmaya başlıyor. Gece kısalıyor ise nereye doğru gidiyor? Yaza doğru gidiyor. Eylül'den sonra yaz yaşayan hangi yarımküre? Tabii ki güney yarımküre. N'ye bakıyorum? 22 Aralık. 22 Aralık'ta 21 Aralık gün dönümüydü ve gecesi çok uzun. Gece çok uzunsa demek ki N'de ne yaşanıyor? Kış. Aralık'ta kış yaşanıyorsa nerede bulunacak? Kuzey yarımkürede. Şimdi buna göre bakalım K şehrinde Ekim ayında gündüzler uzar, geceler kısalır.
K'da Ekim ayında ne yaşanıyor? Sonbahar. Sonbahardan kışa gideceğiz. Gündüz uzar gece kısalır demiş, tam tersi. Gündüzler kısalıp gecelerin uzaması lazım. Kışa gittiği için yanlış. L şehri Ocak ayının kar yağışı geçmesi mevsim normallerine uygundur. Ocak ayında kuzey yarımkürede kış olduğu için güney yarımkürede ne olur? Yaz olur. Dolayısıyla L'de Ocak ayında kar yağması normal değildir. M şehrinde yılın en uzun gece süresinin gerçekleştiği gün Haziran ayıdır. Evet, M'de Haziran'da ne yaşanıyor güney yarımkürede? Kış, en uzun gece gerçekleşecektir. N şehri Mart ayında ağaçların yapraklarının sararıp dökülmesi. Mart'ta biz kuzey yarımküre olarak ne yaşıyoruz? İlkbahar. İlkbahar yaşadığımız için ağaçların çiçek açması lazım. Sararıp yapraklarını dökmesi değil. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Aşağıda bazı araçlara ait görseller verilmiş. Bu araçların genel adı basit makinelerdir. Buna göre basit makineler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? Baktığımızda hareketli ve sabit makara verilmiş. Kaldıracımız var, çıkrığımız var, eğik düzlemimiz var. Kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirebilir. Doğru. Bir işin daha az enerji harcayarak yapılmasını sağlamaz demiş. Evet, iş ve enerjiden asla kazanç yoktur. Bir cismin ağırlığından daha küçük kuvvet uygulayarak dengelenmesini sağlayabilir. Yoldan kazanç sağlarsa kuvvetten de kazanç sağlar demiş. Yanlış. Yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp olacaktır. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Aşağıda bir bölüme verilen periyodik sistemde element sınıfları farklı desenlerle gösterilmiş. Periyodik sistem bu bölümündeki 1A, 3A ve 4A gruplarında seçilen elementlerin ait olduğu sınıflar hangisindeki gibi olabilir? Şimdi baktığımızda şu şekilde taranan nedir? Ametaller. Düz tarananlar yarı metaller. Diğer tarafa doğru tarananlar da metal. 1A'daki metalse evet hem ametal olur hem metal olabilir. 3A'daki yarı metal de olur, metal de olur. Ama 4A'daki ya yarı metaldir ya ametaldir, metal olması mümkün değil. 1A'da hem ametal var hem metal. Hidrojen buradaki istisnai durumumuz dedik. 3A metal olabilir. Çünkü 3. periyotta alüminyumumuz var. 4A ametaldir olabilir. 1A'da yarı metal olamaz. 1A metalse 3A ametal olamaz. Çünkü ya yarı metal ya metal. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. İlk sıcaklığı 100 santigrat derece olan gaz haldeki saf KLM maddelerindeki birim zamandaki ısı kaybı eşit olacak şekilde soğutularak sıcaklık zaman değerleri aşağıdaki grafikler çiziliyor.
KLM maddeleri eşit kütleli olduğuna göre bu maddelerin buharlaşma ısıları arasındaki ilişki hangisindeki gibidir? Buharlaşma ısısı Q eşittir M LB'den. Bunlar eşit kütleli olarak verilmiş. Kütlelerimiz eşitse verilen ısıya bakacağız. K'da 4 ile 10. dakika arası, yani 6 dakika ısı verilmiş. Baktığımızda L'de 4 ile 12 arası, burada 8 dakika. M'ye baktığımızda 8 ile 12 arası 4 dakika. Hangisine çok ısı verildiyse buharlaşma ısısı onun daha büyük olacaktır. En fazla kime verilmiş? L. L'nin buharlaşma ısısı en büyük olmalı. Sonra K olmalı. Sonra M olmalı. L, K, L, K, M'den doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. K ve L sıvılarında damlalıkla alınarak metal, cam ve mermer yüzeylere damlatılıyor. Yapılan işlem sonucu cam ve mermer yüzeylerinde aşınma olup olmadığı gözlemlenerek belirtiliyor. Buna göre KL sıvıları hangisine verildiği gibi olabilir? K sıvısı metalde aşınma gerçekleşiyor. Metale etki eden nedir? Asit. Camda gerçekleşmedi. Mermerde aşınma gerçekleşti. K'mız asittir. L'ye bakıyorum. Metalde aşınma gerçekleşmiyor. Mermerde de gerçekleşmiyor. Camda aşınma gerçekleşiyor. Metal ve mermere etki eden asittir. Cama etki eden de nedir? Baz. Dolayısıyla K tuzlu su değil, deterjanlı su değil, akü sıvısı veya sirke olabilir. L'miz de baz olacağı için limon suyu değil amonyaklı su olacaktır. Bazdan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Özdeş KLM şişelerin tabanlarına yakın bir yerden açılan deliklerden pipetler geçirilmiştir. K ve M şişelerinin kapakları açık, L şişesinin kapağı kapalı. KLM şişelerini kullanarak yapılan deneyin aşamaları verilmiş. Buna göre yorumlardan hangisi yanlıştır? Birinci aşama. Baktığımızda su konuluyor. İkinci aşamada KM şişelerin sıvı seviyesi eşit olurken L'deki daha düşük olmuş. Deneyin ikinci aşamasında KM şişelerin tabanlarını etkeden sıvı basıncı eşittir. KM'de sıvı seviyeleri aynı olduğu için sıvı basıncı HDG'den. G ve yoğunluk aynı, H da aynı olduğu için basınçları eşittir, doğru. Deneyin ikinci aşamasında L şişesinde sıvı seviyesinin KM şişelerine göre düşük olmasının nedeni L şişesindeki gazın sıkışarak basıncının artmasıdır. Evet, burada gaz basıncı arttığı için sıvıya baskı uygulamış, doğru. Deneyin üçüncü aşamasında L'de kapak açılıyor. KM şişelerin sıvı seviyesi düşüyor. L'deki de yükseliyor.
Deneyin 3. aşamasında L şişesinde sıvı seviyesinin artması açık hava basıncının etkisi ile gerçekleşmiştir diyor. Burada açık hava basıncının etkisi değil. Çünkü içerideki gaz basıncı açık hava basıncından büyüktü. Kapağı açtığımız anda burada açık hava basıncı daha düşük seviyeye geldiği için içerideki gaz dışarı çıktı. İçteki gaz basıncı azaldığı için sıvı yükselmiştir. Açık hava basıncının etkisiyle olmamıştır yani. Deneyin 4. aşamasında bileşik kapta sıvı seviyesi eşit olması kap tabanlarının sıvı basıncının eşit olmasıyla açıklanabilir. Evet, seviye eşitse basınçlar eşittir. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Aşağıda bir deneye ait aşamalar verilmiş. Bu tepkimelere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Petri kabına bir miktar şeker konuluyor. Damlalıkla şekerin üzerine sülfürik asit ekleniyor. Şekerin rengi kısa sürede değişiyor. Bu sırada buhar oluşuyor, petri kabı ısınıyor ve petri kabında siyah renkte madde oluşuyor. Kimyasal tepkimelerde renk değişimi meydana gelebilir, ısı açığa çıkabilir. Evet. Kimyasal tepkimelerde toplam madde miktarı artış meydana gelir diyor. Toplam madde miktarında artış meydana gelmesi mümkün değildir. Çünkü burada buhar oluştuğu için ağzı açıksa buhar gidecek, düşecektir. Eğer ağzı kapalı bir kapta yapılıyor ise de ne yapacaktır? Toplam kütle korunacaktır. Kimyasal maddelerde farklı özellikle yeni maddeler oluşur. Buna da ulaşabiliriz. 1 ve 3'ten doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Asitler kalsiyum karbonat ile tepkimeye girebilir. Tepkime sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkar. Beherde bulunan kalsiyum karbonatın üzerine sirke eklendiğinde yeni madde oluşuyor ve kabarcık şeklinde karbondioksit çıkışı meydana geliyor. İçerisinde kalsiyum karbonat bulunan behere KLM çözeltileri eklendi. 1 numaralı beherde tepkime sonucu karbondioksit oluşurken 2 ve 3'te tepkime gerçekleşmiyor. Buna göre aşağıdaki yargıların hangisi kesinlikle doğrudur? K çözeltisi pH değeri 7'den küçüktür. Evet, sirke asitlerle tepkimeye girdiğine göre K'da bir tek tepkime gerçekleştiği için asit olacaktır. Kesinlikle doğru. KL çözelti bir araya geldiğinde kimyasal tepkime meydana gelir bilemeyiz. LM çözeltileri kimyasal tepkimenin meydana gelip gelmeyeceğini bilemeyiz. M çözeltisinin pH'i 7'den büyüktür demiş. 7'den büyük baz da olabilir veya nötr tuz da olabilir. Bunu da bilemeyiz. Bundan dolayı ya da saf su olabilir. Tepkimeye girmeyeceği bir şey olabilir. Kesinlikle doğrudur dediği için doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Aşağıda bir kurabiye çeşidinin tarifi verilmiş. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? 1 ve 2'de maddenin tanecik yapısı değişir. Bir de bir kase 2 yumurtayı kırıp sarısını alın demiş. Oda sıcaklığında 150 gram tereyağı ile ayırdığımız yumurtayı karıştırın. Burada ikisi de fiziksel olduğu için tanecik yapısı değişir ifadesi yanlış.
3 ve 6'da hem görünüm hem iç yapısı, yani kimyasal demiş. Karışıma 100 gram pudra şekeri, 1 çorba kaşığı su, yarım paket vanilya ve yarım paket kabartma tozu ekleyin demiş. 6'da ise rulodan dikey olarak parçalar kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Burada kimyasal bir değişim söz konusu değil, yanlış. 7'de madde veya maddeler oluşur demiş. 180 santigrat derecede ayarlanmış fırına sürerek pişirin. Kimyasal bir değişim olduğu için yeni madde oluşacaktır. Doğru. 4 ve 5'te yeni atomlar oluşur demiş. İster fiziksel ister kimyasal olsun yeni atom asla oluşmaz. Yeni madde oluşur ama yeni atom oluşmaz. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Öğrencinin hipotezini ispatlaması için özdeş tuğlalar aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Öğrencinin amaca ulaşabilmesi için aşağıdakilerin hangisindeki düzenekleri kullanması uygun olur? Hipotezi nedir? Temas yüzeyinin büyüklüğü aynı kalmak üzere katı maddeye uygulanan kuvvetin büyüklüğü arttıkça. Yani yüzeyimiz aynı kalacak. Neyi artıracağız? Ağırlığı artıracağız. Basıncın arttığını gözlemleyeceğiz. Şimdi yüzeyi aynı olanları seçmemiz gerekiyor. Yüzeyi aynı olan 1 ve 4 var. Ağırlıklarına baktığımızda burada 3 tuğla var. Burada da 3 tuğla var. Ağırlıkları farklı değil. O yüzden 1 ve 4'ü yapmamız mümkün değil. 2 ve 3'e bakıyorum. Evet, yüzeyler aynı. 2'de 3 tane tuğla varken 3'te 4 tuğla var. Yüzeyler aynı, ağırlıklar farklı olduğu için 2 ve 3'ten doğru seçeneğimiz C. Aşağıda bazı kimya endüstrisi ürünleri verilmiş. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Kimya endüstrisi ürünleri farklı sektörlerde kullanılmaktadır. Doğru. Kimya endüstrisi bazı sektörler için ara mal ve ham madde sağlamaktadır. Baktığımızda evet, gübre, şeker, çimentoda bazılarında ham madde sağlamaktadır. Kimya endüstrisinin tamamı doğrudan tüketime yöneliktir demiş. Doğrudan tüketim değil. Burada baktığımızda bitkinin gelişimi için, o yüzden 1-2'den doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Şemada GDO'lu mısır üretiminin aşamaları verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Baktığımızda kök ve gövde oluşuyor, hücreyi çoğaltıyor. Bitki hücresinde kromozomlar mısırının bazı hücreleri çıkartılıyor. Bazı genler kromozoma ekleniyor. Bitki büyüyüp geliştiriliyor. GDO'lu mısırda bakteriye ait gen vardır. Evet, bakterideki kromozoma ekleniyor bitkinin kromozomuna. Bundan dolayı mısırda bakteriye ait gen bulunur. Şemada uygulamada gen aktarımı yapılmıştır. Doğru. Bu tür uygulamalar sadece bitki ve bakteriler arasında yapılır demiş. Buna göre demiş. Burada sadece bitki ve bakteriyi vermiş. Ama sadece ifade sadece bitki ve bakterilerde değil diğer canlılarda da olacaktır. Bundan dolayı 1 ve 2'den doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.
Birinci ailedeki 4 numaralı çocuk, ikinci ailedeki anne ile 3 ve 4 numaralı çocuklar bu hastalığa sahip olduğuna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Şimdi burada çekinik alelle K hastalığımız var. Anne ve babadan hastalık aleli aktarılan bireyler K hastası olur. Evet, anne ve babadan çekinik olarak dördüncü çocuğumuz hem anneden hem de babadan küçük K'yı aldığı için K hastalığına yakalanmış. Kromozomlarda bir tane hastalık aleli taşıyan bireyler sağlıklı normal olur. Evet, sağlıklıdır. Bir sonraki nesle aktarabilir. Anne ve babanın sağlıklı olduğu bireylerde K hastası çocuk doğabilir. Evet, anne babamız sağlıklı ama hasta çocuk var mı? %25 ihtimalde olsa doğabilir. Anne babada birer tane hastalık aleli bulunan ailelerde sağlıklı çocuk doğmaz demiş. Anne babamızda birer tane hastalık aleli var. Fakat sağlıklı çocuk olmaz demiş. 3 tane sağlıklı çocuk var. %75 sağlıklı doğabilir. Doğmaz dediği için yanlış. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki DNA'ların hangisi canlıda mutasyona neden olabilir demiş. Baktığımızda karşılıklı iki ipte de zincirde de kopmalar varsa bunlar kendilerini tamir edemeyecek DNA ve mutasyon meydana gelebilir. Bakıyoruz birer tane iplikte hep karşılarında birer nükleotit bulunan iplerde kopma var. Burada mutasyon meydana gelmeyecek. Yine C'ye baktığımızda hep karşısında bir tane nükleotidin bulunduğu iplerde kopmalar olmuş. Mutasyon meydana gelmeyecek. D şıkkında da hep kopanların karşısında birer nükleotit olduğu için mutasyon meydana gelmez. Fakat B'de karşılıklı iki zincirde kopma olduğu için mutasyon meydana gelebilir. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.